Elazığ'da son bir hafta içinde gerçekleştirilen uyuşturucu operasyonlarında beş şüpheli tutuklanırken on beş şüpheli hakkında işlem yapıldı.
Edinilen bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri uyuşturucuyla mücadele çerçevesinde çalışmalarını sürdürüyor. Çalışmalarda il merkezinde ekipler tarafından şüpheli görülen iki şahıs durdurularak üst araması yapıldı. Yapılan üst aramalarının ardından şahıslardan birinin elinde bulunan paket içerisinde toplam iki kilo otuz gram metamfetamin maddesi ele geçirildi. Ekiplerin detaylandırdığı titiz çalışmalar neticesinde konuyla bağlantılı bir şüpheli şahıs daha tespit edildi. Gözaltına alınan ve işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen üç şüpheli, uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ayrıca ekiplerin son bir hafta içerisinde gerçekleştirdikleri çalışmalarda yine aynı suçtan gözaltına alınan iki şüphelinin tutuklandığı ve on beş şahıs hakkında da uyuşturucu madde kullanmak suçundan işlem yapıldığı bildirildi. Bir haftada yürütülen çalışmalar sırasında ise iki yüz beş gram esrar, beş gram metamfetamin, üç yüz üç adet sentetik ecza hap ve iki adet ruhsatsız tabanca ele geçirildiği öğrenildi. Öte yandan İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş ve Yunus ekiplerince kent genelinde son bir hafta içerisinde asayiş ve şok uygulamaları gerçekleştirildi. Aralarında aranan ve meydana gelen asayiş olaylarının şüphelisi olduğu tespit edilen yüz otuz beş şüpheli yakalanırken, şahıslardan yirmi sekizi sevk edildikleri mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Uygulamalarda kayıp olarak aranan yedi şahıs da bulunarak yakınlarına teslim edildi.